And I've been dreaming on in my head like I've seen it a lot.
YeşilGiresun Gazetesi YouTube kanalından herkese mutlu günler diliyoruz. Bugünkü yayın konuğumuz Mete Akkaya, gazetemiz yazarlarından eski profesyonel futbolcu. <clears throat> Mete Hocam, Transfer Gündem programıyla bugün özel bir yayın yapıyoruz.
Evet.
Beraberiz. Hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Malum hocam, transfer sezonu, profesyonel futbolda transfer dönemi. Hareketli günler yaşanıyor. Giresunspor ilk transferini gerçekleştirdi. Jean Pierre aldı. Jean Pierre Brezilya'nın Grêmio takımından transfer edildi. 10 numara pozisyonda oynuyor. 23 yaşında genç bir oyuncu. İstersen isim isim gidelim hocam.
Tamam.
Jean Pierre ile ilgili neler söyleyebilirsin? Sence Giresunspor'un aradığı 10 numara mıdır? Ofansif orta saha oyuncusu mudur?
Evet.
Yorumlarını merak ediyoruz.
Şimdi bunun ilk haberini sen yaptığında bana bilgisini ulaştırdığın zaman ben de birazcık araştırma yaptım sevgili Murat. Yani Jean-Pierre ile alakalı. İsim olarak bana geldiği zaman hani bildik bir oyuncu değildi. Kendi adıma söylerim. Hani Jean-Pierre dendiği zaman ha Brezilya'da böyle bir sporcu varmış diyeceğim. Tanıdığım bir sporcu değildi. Biraz YouTube videolarını izledim. Biraz dokümanlarına bakmaya çalıştım. Şimdi 24, 23-24 yaşında genç bir oyuncu. 1.83 boyunca senin de dediğin gibi fizik olarak uygun. Brezilya vatandaşı. Brezilya milli takımının alt gruplarında U17'de bir müsabakada görev almış. Gelişimiyle alakalı biraz bilgi toplamaya çalıştım. Brezilya'da gelişime açık, aşama kaydedebilecek sporcular listesinde olan ama beklentileri bu anlamda karşılayamamış bir sporcu. Bir dönem zannedersem Türkiye liglerine Galatasaray'da Fatih Terim'in de gündemine, takibini aldığı bir oyuncu.
Gündemine gelmiş.
Mevki olarak senin de dediğin gibi Giresunspor'un ihtiyacı olan bir bölge. Forvet arkası dediğimiz ofansif orta saha anlamında bir mevkide görev yapıyor. Onun dışında yine ön tarafta merkez forvet olarak da oynadığı müsabakalar var. 1,5 yıllık kiralık sözleşmesi var. Satın alma opsiyonu var ama ben çok opsiyonunu çok fazla kullanacağını Giresunspor tarafından düşünmüyorum uzun vadede. Çünkü
Aslında performansına da bağlı değil mi hocam biraz daha?
ya performansına bağlama, yani piyasa değerine bakıyorum. 7 milyon euro civarında bir piyasa, hani bütçe anlamında birazcık zor gibi görünüyor ama en azından o opsiyonun da sözleşmeye ekletilmesi ileriki zamanda neyin ne olacağı belli olmaz.
Hı hı.
İmkanlar uygun hale geldiği zaman da en azından Giresunspor'un elinde böyle bir koz bulunuyor. Performans anlamında son 3 senesine birazcık bakmaya çalıştım sevgili Murat. Özellikle 2018-19 ve 2019-20 sezonlarını çok verimli geçirmiş.
Evet.
8-10 goller ortalaması oynamış ama son senesinde birazcık bu performans istatistik anlamında biraz düşüş olduğunu Birazcık araştırmalarımla beraber buldum. Son sezonunda 38 tane toplam müsabakası var. Bunun 24 tanesi lig müsabakası ama ligde hem asist hem de gol anlamında takımına bir katkısı olmamış. Kupa müsabakalarında 4 gol 4 asistle beraber oynamış. Videolarından da şu yorumu çıkarabildim. Tabii sporcuyu canlı izlemek gerekiyor ama hani videolarından şunu gördüm. Bir kere Giresunspor'un büyük eksiklerinden birisi dış alandan, yani ceza sahası dışından şut anlamında etkili bir oyuncu. Duran topları etkili kullanabiliyor. Özellikle frikiklerde yani evet yani etkili vuruşlar yapabiliyor.
Frikik vuruşları var. İki ayağına da
Akan oyunda hareketli topları iki ayağıyla beraber vurabiliyor ama tabii kısa videolarla bunun tespitini yapmak çok kolay değil ama ya yani oyun görüşü olarak aslında zeki bir oyuncu.
oyun görüşünü görmek lazım.
Mesela böyle aralara maralara bırakıyor ama ben handikap olarak şunu gördüm. Yani bu tabii kısa videolarla %100 bunu tespit etmek doğru değil ama sanki biraz tempo olarak, yani koşu temposu olarak bana böyle çok böyle yüksek tempo ile oynayan bir oyuncu gibi gelmedi. Yani tabii bunu canlı izle.
O da boyundan olsa gerek.
Ya fiziki yapıyla alakalı da değil.
Uzun boylu. Bir Diabate çevikliğinde değil, onu söyleyebiliriz ama
Yani tempo olarak düşük ama belli ki oyun
aslında hocam 10 numaralarda da oyun görüşü ve o tekniği aslında çok önemli. Yani hızdan ziyade değil mi hocam?
ya kesinlikle. Yani o işte tabii yine söylüyorum, canlı olarak izleyip böyle 2 dakikalık 1 dakikalık videolarla beraber buna karar vermek zor. Handikap olarak bir şey daha kafama takıldı. İnşallah yanılırım. Hani faydalı olur mu diye bir soru sordun. Evet, teknik anlamda oyun zekası olarak Giresunspor'un aradığı bir oyuncudur ama yaş olarak hani çok tecrübeli bir oyuncu değil. Müsabaka anlamında, sayı anlamında evet yeterli sayıda tecrübeli diyebileceğimiz sayıda bir müsabaka sayısı var ama yine yaş anlamında tam tecrübeli sporcu modunda bir oyuncu olarak görmüyorum ama ben Giresunspor'un bu transferi mutlaka geçmişten bir izleme ve planlama dahilinde yaptığını düşünüyorum. İnşallah bu konuda yanılmıyorumdur. Yani menajerler tavsiyesiyle alınmış bir sporcu olduğunu düşünmüyorum.
Giresunspor'un gündemindeki bir diğer oyuncu da Muhammed Gümüşkaya. Teknik direktör Hakan Keleş'in ısrarla istediği sezon başından beri bir oyuncu.
Evet.
Genç bir oyuncu. Şöyle bakıyorum notlarıma. Muhammed Gümüşkaya Fenerbahçe'de oynuyor. Ali Koç'tan, sevgili Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan da birebir istediğini açıkladı Hakan Keleş Muhammed'e. Muhammed genç de bir oyuncu. Muhammed'i hem ofansif orta saha hem de kanatta da kullanabilir Hakan Keleş eğer transfer olursa.
Hı hı.
Muhammed'le ilgili neler söylersin hocam?
Ya evet, ya Hakan Keleş'in ulusal basına vermiş olduğu hem yazılı hem de görsel röportajlarında Muhammed'le alakalı özel bir isteği olduğunu çok açık şekilde ifade etti. Muhammed'le alakalı şunu söyleyebilirim. Sezon başındaki antrenörlerinin çok şey beklediği, kulüp cami olarak da büyük beklenti içinde oldukları yetenekli bir sporcu. Artıları nelerdir? Bir kere gençliği çok büyük artı.
Müthiş bir enerjiyle ve eforla oynuyor. Yani sezon başında oynadığı müsabakaları şöyle bir gözümün önünde canlandırdığım zaman tempolu ve müthiş katkılı oynuyor.
Evet.
Yani fizik gücünü, eforunu ve gençliğini sonuna kadar kullanarak takıma katkı sağlamaya çalışıyor. Fena olmayan iyi bir sol ayağı var.
Evet.
Etkili ortalar atabiliyor.
Yani ters kanatta da oynayabilir.
Tabii.
Sağ sol.
Gol bölgelerine de girebiliyor. Ters ayaklı olması, yani sağ kanatta da Giresunspor'un kullanabileceği bir oyuncu. Katkı yapar mı?
Oyun temposu da iyi.
Yani zaten yani bence Hakan Keleş o anlamda biraz sıkıntı yaşadığı için daha eforlu ve daha sprinter ve tempolu oynayabilen sporculara yöneldiğini ben hissediyorum.
Sprinter bir oyuncu.
Gençliğinin büyük bir avantajı var. Yani
Bir de kulübede de alternatifi de olsun ister bir hoca.
ya tabii ki ister ama yani ben Hakan Keleş'in şu anda gündeme getirdiği özellikle 3-4 tane yani 3-4 tane sporcuyla alakalı bunları alternatif sporcudan ziyade bunları 11'in içerisine monte edip mevcut 11'den belki birkaç tane arkadaşı kenarda alternatif oyuncu olarak düşünecektir diye düşünüyorum.
Ama bu Muhammed'i bence oynatır alırsa. Yani çok istiyor.
Muhammed Gümüşkaya için de şunu söyleyeyim. Yani Hakan Keleş'in kulübeyi zenginleştirmek adına değil 11'de katkı alabileceği bir sporcu olarak transfer listesine yazdığı bir oyuncu olarak transferinin düşünüldüğünü tahmin ediyorum.
Sevgili YeşilGiresun Gazetesi YouTube izleyenleri, sevgili takipçilerimiz, değerli dostlarımız, Adana Demirspor'dan bir isim gündeme geldi hocam. Sinan Kurt.
Evet.
Yerli bir oyuncu.
Evet.
Orta sahada forma giyiyor. Sinan Kurt baktığında birçok takımın da takibinde olduğunu biliyoruz. Giresunspor Sinan Kurt'la da ilgileniyor. Bunu da doğruladılar. Sinan Kurt nokta bir transfer olur mu alırsa Giresunspor'a?
Ben yerli transferlerin içerisinde eğer transferi bitirebilirsek Giresunspor'un nokta transfer yaptım diyebileceği iki tane sporcudan bir tanesinin Sinan Kurt olacağını düşünüyorum. Alman ekolünden yetişmiş bir sporcu, 26 yaşında Almanya'da Alman Ligi takımlarına, ismini tam hatırlamıyorum ama oradaki takımların altyapısına yetiştikten sonra gurbetçi futbolcu olarak Türkiye'ye gelip işte Osmanlı Spor, Ankara'da birkaç tane ikinci lig takımından sonra bildiğim kadar 3-4 senedir de Adanaspor'un kadrosunda.
Hı-hı.
Hatta geçen yıl şampiyon olan kadroda büyük katkı verdiğini biliyorum. Orta sahada bütün bölgelerde oynayabiliyor. Sezon başında Adana Demirspor Teknik Direktörü'nün 11'de forma şansı verdiği bir sporcuydu ama orada orta sahada kendi bölgesinde özellikle Adanaspor'un yabancı transfer, yani kaliteli yabancı transferlerinden sonra Türk kontenjanından dolayı bence kenarda bekletmek zorunda kaldığı bir oyuncu.
Evet.
Orta sahanın tüm bölgelerinde oynayabiliyor. 6 numara oynatabiliyorsunuz. Kanatlarda oynatabiliyorsunuz. Merkez orta saha olarak da görev alıyor.
Aslında Joker oyuncu pozisyonunda gibi.
Ya evet, yani ya aslında Giresunspor'un ya zaten Giresunspor'un ben gündemindeki sporculara bakıyorum.
Giresunspor'un aslında böyle bir oyuncuya ihtiyacı var.
Bir sporcuda birkaç mevkiyi halledebileceği tarzda oyuncuları tercih ediyorum.
Makbul oyuncu. Makbul oyuncu derler ya transferde.
Ya evet. Evet, yani mesela Jean-Pierre de öyle. Yani forvet arkası ama mesela sıkıştığın zaman ön tarafa merkez santrafor olarak oynatabiliyorsunuz. İşte Gümüşkaya, Muhammed iki kanatta kullanabiliyorsunuz. Sinan da onlardan bir tanesi. Sinan'ın ben mücadele gücünün ve temposunun da çok yüksek olduğunu biliyorum. Yani beğendiğim sporculardan bir tanesi. Bu ligde Türk statüsünde oynayan Beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Onun da sözleşmesi bildiğim kadarıyla kulübüyle 2024'e kadar devam ediyor ama iki kulübün başkanlarının arasındaki diyalogların da iyi olduğunu tahmin edersek eğer Sinan bu işe, yani kiralık transfer konusunda kafasında olumlu bir düşünce olursa Giresunspor'un bu transferi de bitirmeye yakın olan kulüp olduğunu düşünüyorum. Katkı sağlarım. Evet sağlar. Hangi anlamda sağlar? Direkt 11'de katkı verir. Alternatif olarak yerli statüsünde büyük avantajdır. Dolayısıyla Giresunspor'un orta sahada hem direnç anlamında hem de hücumsal anlamda oyununa güç katabileceği oyunculardan bir tanesi olarak düşünüyorum.
Sevgili izleyenler, transfer gündemi programına devam ediyoruz. Hocam bir başka gündemdeki oyuncu da Oğulcan Çağlayan.
Evet.
Galatasaray'da. Hatta Hakan Keleş'in yine Oğulcan deyince biraz böyle bir sende bir tebessüm gördüm. Doğal olarak da Hakan Keleş'in de çok istediği bir oyuncu. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Yetenekli bir oyuncu. Rize Spor'dan çok büyük uğraşlar sonucu transfer edilmişti bonservisiyle beraber Galatasaray'a. Hakan Keleş de birebir açıkladı. Oğulcan Çağlayan da hem forvet de oynayabiliyor değil mi hocam? Oğulcan Çağlayan da bence Giresunspor'a çok yakışır diye düşünüyorum.
Evet.
Eğer transferi gerçekleşirse neler söylersin?
Ben hayatımda hiç teknik direktörlükle alakalı hiçbir hedefim olmadı ama mesela ben şu anda Giresunspor'da teknik direktör olarak görev yapsam gözüm kapalı alacağım oyuncunun başında Oğulcan gelir. Gözüm kapalı alırım.
Evet.
Niye alırım? Biraz önce bahsettiğim gibi bir oyuncuyla beraber birçok mevki aradan çıkarabileceğiniz tarzda bir oyuncu olacak. Şimdi daha önce oynadığı takımlara bakıyorum. Bir kere önce şunu söyleyeyim. Yani Oğulcan yetenekli bir oyuncu ama dört büyük takıma göre, yani bu biraz benzetmekten şey olmaz. Dört büyük takıma göre küçük ama Anadolu takımlarına göre büyük bir oyuncu.
Büyük oyuncu.
Yani şimdi mesela Rize Spor'daki performansını hatırlıyorum. Daha önce Gaziantep'te oynadığı sezonu hatırlıyorum. Müthiş katkıyla beraber oynadı. Gaziantep'te kanat oynadı. Rize Spor'da santrafor oynadı. İşte Galatasaray'da kanatına, sağ bekine, forvetine kadar.
Zaten o performans onu Galatasaray'a götürdü.
Yani evet, yani büyük performans özellikle Anadolu takımlarında müthiş katkıyla ve büyük performansla oynayabilir. Şimdi Oğulcan'da ne var? Oğulcan bir kere sıkıştığın zaman forvet atarsın.
Evet.
Gol bulursun, katkı verir. Kanat oyuncusu olarak hücumsal anlamda seni öne götürür. Çok sıkışsan arka tarafı kapatma anlamında bile orta sahanın kanat bölgesinde bile yardımcı olur. Şimdi özellik olarak ne var? Bir kere kısa mesafede müthiş patlayıcı gücü var.
Evet.
Dışarıdan izlediğim kadarıyla söylüyorum. Uzun mesafede fuleli olduğu için mesafeyi arttı. Yani mesafe büyüdükçe rakibinle arasındaki farkı arttırarak koşabilen bir sprinter özelliği var. Hava toplarında çok etkili. Toplara vurabiliyor. Topu saklayıp geriden gelen arkadaşlarını da servis yapabiliyor. Ben Giresunspor'un yerinde olsam zaten Giresunspor'da Hakan Keleş de Oğulcan'la alakalı isteğinin ne kadar fazla olduğunu görebiliyorum. Hatta kaleci Okan'ın geri gönderilmesi ve iadesiyle beraber takasla alınabilecek oyuncularda işi bozanlardan, yani Oğulcan'ı Hakan Keleş çok istedi ama Galatasaray sıcak bakmadığı için de bu işin bozulduğunu düşünüyorum.
Bir takas durumunda hani aslında sözünü
Buyur, pardon.
unutma.
Estağfurullah.
Oğulcan ve Alparslan'ı verin, Okan'ı verelim der gibi bir ima da gördüm ben Hakan Keleş'te aslında.
Evet, ben de hatta ben sana şunu da söyledim.
Yani sözlerinden onu çıkardım.
Yani ben Okan'ın gönderilmesine çok karşı çıktığımı söyledim. Yani şu mevcut durumda Okan'ın gönderilmesi Giresunspor'a büyük zarar verir diye söylemiştim ama ben kafa kafaya Okan Oğulcan takasına hayır demezdim. Bak yani ben Okan'ın gönderilmesini kesinlikle yanlış bulurdum ama Oğulcan Okan takasına ben hani Hakan Keleş'in de evet diyebileceğini düşünüyorum. Hani Alparslan çok fazla hani düşünüyorum. Nerede oynatırsın Alparslan'ı?
Yalnız sevgili başkan Hakan Karaahmet bonservisiyle beraber istemiş diye bir iddia var.
Zaten bonservisiyle istediği için yani o bonservis ya da bir miktar para karşılığında yani Oğulcan artı Okan Oğulcan takası artı bir miktar para istediği için büyük bir ihtimal bu iş olmamış ama yani işte Galatasaray Başkanı Giresunlu Sayın Burak Elmas hani Giresunlu Oğulcan da ben yüksek ihtimalle orada gelecek sporculardan sonra çok fazla forma şansı bulamayacağını tahmin ettiğini de düşünüyorum.
Kiralık gönderebilir belki.
Yani kendisi de gitmek isteyecektir. Burada önemli olan şimdi İstanbul takımlarında oynayan sporcular işte Anadolu özellikle bu Karadeniz takımlarında gelip oynamaya çok sıcak bakmıyorlar.
Bakmıyorum.
Şehrin sosyal yapısından dolayı burada işte birazcık görev Giresun olarak Galatasaray Başkanı burada inisiyatif kullanıp da yönlendirme anlamında Oğulcan'ı Giresunspor'a yönlendirirse ben Giresunspor'un sezon başından beri yapmış olduğu transferlerin başına yazılabilecek sporcu olarak Oğulcan'ı görüyorum. Hem skor anlamında hem oyuna katkı anlamında şu ana kadar konuştuğumuz sporcuların arasında en fazla katkıyı verebilecek oyuncuların başında Oğulcan gelir.
Bir diğer gündemdeki oyuncu da hocam Trabzonsporlu Trondsen.
Trondsen, ah Trondsen.
Trondsen Gervinho'nun sözleşme fesinden sonra bir nevi rafa mı kalktı acaba Trabzonspor tarafından sözleşme feshi? Yabancı stoper arayışları var Trabzonspor'un. Kaan Ayhan'ın kulübü Sassuolo'dan bugün yine bir olumsuz cevap geldiği iddia edildi Trabzonspor'a.
Evet.
Ömer Toprak girişim oldu. Yine Spartak Moskova'dan Gigot'la ilgili bir Trabzonspor'un girişimi var. Eğer bir yabancı stoper alırsa Trabzonspor'un elindeki bir yabancı futbolcusunun da sözleşmesini feshetmesi, dondurması gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun? Yani Trondsen'de taraftarlar da çok istiyor bu arada Giresunsporlu.
Evet. Şimdi
Çok da beğeniyorlar. Aslında fena bir oyuncu da değil.
şu tarafından bakayım. Fayda olur mu? Hani maliyeti ne olur diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle beraber ben Trabzonspor'un böyle bir kiralama işlemi gerçekleşirse Trabzonspor'un Giresunspor'dan bir kiralama bedeli talep edeceğini düşünmüyorum. Evet. Tıpkı Flavio ve Diabate'de olduğu gibi. Hatta birazcık daha ön tarafa gidiyorum. Diyorum ki Trondsen'e yapılacak olan ödemenin bir kısmını da bu iş olursa Trabzonspor'un yine karşılayıp Giresunspor'a maddi anlamda yine bir hani komşu şehir anlamda bir katkı vereceğini düşünüyorum. Burada sıkıntı yok. Şimdi burada sıkıntı iki taraflı sıkıntı olduğunu tahmin ediyorum. Birincisi mesela Trabzonspor, Trabzon camiasında konuşulan şu.
Bir stoper alınacak. Her ne kadar yerli genç çocuklar alınsa da o arka tarafta aman ha bir ihtimal bir sıkıntı yaşar mıyım mı rafa kaldıracak şekilde tecrübeli bir stoperin alınacağını tahmin ediyorum. Ama bu transfer için belki de Şubat'ın 8'i midir son gün?
Evet.
Belki son güne kadar Trabzonspor bekleyecektir.
8 Şubat.
Dolayısıyla şimdi Gervinho'nun sözleşmesinin fesihi konusunda bir problem çıksaydı ben Trondsen'in Giresun yani kiralık gönderilmesini %100 Giresunspor bu takımında Giresunspor olma ihtimalini %75-80 olarak görüyordum.
Çok daha ağırlık ihtimal olur.
Ama mevcutta Gervinho ile bu fesih işlemi halledildiği için şu anda
Tamamen yabancı transferine bağlı. Stoper yerli olursa kalacaktır Trondsen.
Kouassi'nin lisansı çıktığı için şu anda bir sıkıntı yok.
Görüntü o.
Ama eksik olan stoper bölgesinde bir oyuncu alınacak.
İşte oraya yerli alınırsa dediğin gibi Trondsen kalır Trabzon'da.
Şimdi orada ben Trabzon camiasından yani oradaki kulis bilgilerini söyleyeyim. Yani yerli olarak şimdi işte Samet Akaydınlar, Mehmet Akaydınlar'ın ismi geçiyor ama ben Abdullah Avcı'nın Samet Akaydın'la oynayana kadar Hüseyin Türkmen'le, Ahmetcan Kaplan'la, yeni Bursaspor'dan gelen genç olan Taha ile bu işi götürmeye daha sıcak bakacağını düşünüyorum. Yani Trabzonspor 3 milyon euro verip Samet Akaydın'ı almaz.
Evet.
Ben Samet'i de yakından tanıyorum. Abdullah Avcı'nın kafasındaki tek yerli stoper Kaan Ayhan'dır. Yani Ömer Topraktepe'lerin isimleri her ne kadar geçse de ben Abdullah Avcı'nın Kaan Ayhan olursa olur, eğer ben yerliyle oynayacaksam elimdeki mevcutlarla ben bu ligi götürürüm düşüncesinde olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama yabancı stoper evet hala Trabzonspor bunun araştırmasını yapıyor. Başta senin de söylediğin gibi Rusya'da oynayan Gigot.
Evet.
Bu şu anda mevcuttaki en kuvvetli şey bu. Eğer böyle bir yabancı stoper alınacak olursa Trondsen sözleşmesi kesinlikle feshedilecek. Giresunspor açısından da şöyle bir sıkıntı olduğunu biliyorum. Mantık da yürütüyorum. Şimdi yabancı sayısı bildiğim kadarıyla 14 oldu mu?
Evet. 14.
Yani şu anda Trondsen'i Trabzonspor Giresunspor'a verse bile şu anda Giresunspor alamıyor.
15 oluyor. Yani Giresunspor'un elindeki işte Sankare'dir, işte Balde'nin Kocaelispor ismi geçiyor. Champions'ta bir sözleşme feshi olabileceği iddiaları var. Hani 2 veya 3 oyuncusunu dondurabilirse düşünüyor ama tabii onlar da kolay işler değil hocam ya.
Yani şimdi yani ya çok zor yani Murat, böyle yani hadi gitle olmuyor, hadi iste.
Hani bizim konuştuğumuz gibi böyle hemen 30 saniyede bitecek işler değil.
Ya işte şey gibi bu. Yani şey gibi işte taktik verirken de şuradan şuraya attım, ortaladım, gol anlatırken öyle değil. Yani transferleri bitirmek kolay iş değil.
O basit tarafı.
Bak Jean-Pierre'in haberini yaptığın günü hatırla, belki 15 gün önce bunun haberini yaptım. Belki 20 gün önce, bak 20 gün sonra ancak transfer bitebildi. Yani bu işler kolay değil.
Evet. Evet.
Şimdi Trondsen'in transferi Trabzon tarafından okeylense bile mevcutta bir kere Giresunspor'un kadroda bir kere bu boşluk açması lazım.
Kesinlikle.
Ya bunları aşmak kolay değil. Fayda sağlar mı? Fayda sağlar. Nasıl sağlar? Birçok alternatif seçenekli bölgelerde oynayabilme adına Trondsen'in de ben faydalı olacağını düşünüyorum. Hatta orijinal mevkiyle alakalı videolarına birazcık baktım. Trabzonspor'a gelmeden önce mesela 8 numarada o da müthiş vuruyor. O da aralara müthiş atıyor. Şimdi Trabzonspor'da birazcık daha insan savunma oynuyor oynuyor. Ofanstaki özelliklerini arka plana itiyor ama Giresunspor açısından eğer olursa Kadroda uygun yer açılıp olursa ben Tronsen'in de Giresunspor'a fayda sağlayacağını düşünüyorum. Özet olarak bir şey daha söyleyeyim. Giresunspor kim alırsa alsın sevgili Murat. Yani ıskalama şansı yok.
Evet.
Bu ligin sezon başındaki gibi hata işi şu anda Giresunspor bu hatayı kaldırabilecek bir yapıda değil. Hatta yani yine söylüyorum, transfer yapmak için transfer yapmak bu kulübe en büyük zarar olur. O yüzden inceleyip sık dokunmak lazım ama mevcutta gündeme getirdiğim bütün sporcuların tamamının transferleri okeylenir ve olursa hepsinin Giresunspor'a hem skor anlamında hem oyun anlamında katkı vereceğini düşünüyorum.
Mete Hocam ağzına sağlık. Transfer gündemi <clears throat> programımıza katıldığınız için. Sevgili takipçilerimiz, bugün Giresunspor'un transfer ettiği Jean-Pierre ve gündemindeki oyuncuları değerlendirdik. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğeni butonuna basıp bildirimlerden zil sesini açmayı unutmayın diyoruz. İyi günler diliyoruz. Yeşil Giresun YouTube'dan.